Selam, hoş geldin bitki severim. Sana yeşil bitki kalbimi de gönderiyorum. Senin yeşil bitki kalbini de aldım. Evet, bu güzelliğim şöyle gösteriyorum. Ejder meyvesi pitea deniliyor adına. Yaklaşık bir buçuk yılı geçti bu kızım. İki yıla yaklaşıyor. Ama daha önce duvarın üstündeydi. Ben sonra bu güzelliğimi şu çek paslar biliyorsunuz. Şurada arkasında. Ee, onun içerisine e, doladım. Yerinin e, sabit olması gerekiyor ve duvara falan değmemesi gerekiyor bu güzelliğin. Ama bazı nedenlerden dolayı bu güzelliğim duvarın üstündeydi. Onun da bir videosunu çekmiştim sevgili bitki severim. Ee, onu yorumlar bölümüne bırakacağım. Bakarsın o videoma da. O zamandan bu zamana güzel gelişimi oldu. Ee, bu ya, güzel yapraklarım da e, Echeveria Piakoki. Evet. <laughs> Onu da buradaki boşluğum çoktu. Bu kızlarımı da buraya yerleştirdim. Ee, zaten e, çok fazla su istemediği için ejder meyvesi kızlarım için de gayet uygundu. Şimdi bu videomda da görüyorsun şu iplerini göstereyim. Şöyle bu iplerle bağlamıştım. Şimdi bu iplerini çıkartmak istiyorum. Onu da seninle beraber yapalım istedim. Ee, şöyle hemen göstereyim. Bu seti aldım. Kelepçe. Fiyatı on liraydı. İçinde kırk beş tane var. on beş sarı, on beş siyah ve on beş beyaz olaraktan. on lirada bir fiyatı vardı sevgili bitki severim. Şöyle güzel bir şekilde de bu kızıma sarı olanları yerleştireceğim. Sarı sarı dursun kelepçesi. Şöyle hemen açayım. Şöyle kesiyorum. Bunu da gör. Evet, şuradan koparacağım. Evet, ilk sarımı kelepçemi alıyorum. Hı. Hemen bu kelepçemi şöyle buraya taktım.
Annem bu kadar.
Tamam. Evet. Sonra şu bölüme takmak istiyorum.
Evet. Bu kız bağlanmayı seviyor. O yüzden de mutlaka ve mutlaka bağlamamız gerekiyor. Şuradan da bir bağlamak istiyorum. Evet. Tekrar bir kontrol edelim. Şu biraz çıkmış gibiydi. Heh. Evet, iyi oldu. Şunu da çevirelim. Evet. Şimdi şu bezlerden, iplerden kurtaralım bu kızımı. Güzel bir görüntüye sahip oldu şimdi. Ejder meyvesi toprağını kumlu seviyor sevgili bitki severim. O yüzden de normal bahçe toprağının içerisine kum karıştırdım bu güzelliğin. Ee, bu bir buçuk yıl içerisinde de bayağı bir e, sorunlar yaşadı bu kızım. Kırıldı. Ama yine kendini toparladı. Güneşi seviyor. Güneşte hiçbir sıkıntısı yok. Rahatlıkla kaktüsler gibi güneşin üzerine vurmasından hiçbir sıkıntı duymayacaktır. Ve iki yıl, bir buçuk iki yıldan sonra e, meyve vermeye başlayacakmış. Şimdi e, ben bu saksısına yeni koyduğum için, yani ne kadar diyeyim, yedi sekiz aydır bu saksının içerisinde. Yeni koyduğumdan dolayı e, o saksıdan sonraki yaşantısında bir buçuk yıl geçirmesi gerekiyormuş. Yani böyle baktığım zaman da yani gelecek yaza inşallah meyve alacağım. O zaman bunu da seninle bir güzel paylaşırım. Sevgili bitki severim. Meyvesini de görmüş oluruz hep beraber.
Böyle de harika, güzel ejder meyven senin de olsun. Balkonda yetişebiliyor. Güzel bir şekilde bakımı da olduktan sonra harika bir şekilde büyümesini de yapacaktır. Sulamasına da gelirsek eğer, bu kız böyle çatır çatır bir kuruluktan hoşlanıyor. Tamamıyla için, toprağın içerisindeki suyu emdikten sonra su ikram edilmesini seviyor. O yüzden de mutlaka ve mutlaka toprağının kuruyup çatladığından emin olduktan sonra zaten o çatlaklar seni sana e, su ikram etmeni gösterecektir, söyleyecektir. O yüzden de toprak çatladıktan sonra suyunu ikram edebilirsin. Bak görüyorsun zaten çok güzel de büyüdü. Ee, yaklaşık burası yani bir, bir metreden fazla şu uzunluğun olması gerekiyor. Yani bir metre, bir buçuk metre e, bu uzantıyı yapıp bağlanması gerekiyor. Bağlandıktan sonra zaten e, üst kısımlardan, şimdi benim bu çekçeğin üstü e, siyah poşette <laughs> bağladım ama sonra daha güzel bir poşet bağlamayı düşünüyorum. Sevgili bitki severim. E, bu olaydan sonra zaten üstten falan sarkacaktır. O çekçeğin üstünden atılacak. Çekçekin üstünden bir güzel böyle sağlı sollu atmayı düşünüyorum. Şuraya kadar zaten bak görüyorsun uzantısı oldu. İşte bu kızım da böyle bir güzel olacak. Sonra bunu bu tarafa atmayı, bunu da bu tarafa atmayı düşünüyorum. Bu şekilde üstünü kaplayacağımı düşünüyorum. Öyle de olursa çok çok iyi olur. Yani şu an benim hayalim. Hayalim gerçekleştiğinde onunla da seninle bir video yapacağım ve paylaşacağım. Sen de görmüş olursun sevgili bitki severim. Ee, zaten delikli saksı olması şart. Hemen e, suyunu tahliye etmeyi seviyor bu güzellik. Sarı güzel de yakıştı değil mi? Hoş oldu. Ben çok beğendim. Sarı olması her zaman tercihim. O yüzden de sarı rengi kullandım. Aralara siyah da mı atsaydım acaba? Yok ya, böyle daha iyi. Daha iyi değil mi? Evet, bu halini daha çok beğendim. Sarı yeşille de uyuştu. Güzel oldu.
Evet, işte bu kadar. İnşallah bir sonraki videomda meyvesini de göstermiş olurum. Hep beraber bir meyvesine de bakmış oluruz İnşallah. Evet. Evet sevgili bitki severim. İnşallah sana faydalı olmuşumdur. Buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Doktor Çiçeğim'de kal. Sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı unutma. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.